Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem Nasdaq tarafında hem de Borsa İstanbul tarafında hizmet veren Midas borsası artık kripto paraları da kendine entegre etti. Ve kripto paraların alım satımını açılmasıyla birlikte Midas kripto para bölümünde yeni kullanıcılara özel, ilk defa Bitcoin ile işlem yapacak kullanıcılara özel yeni bir etkinlik paylaştı. Bu etkinlikte arkadaşlar kaydoluyorsunuz. İlk işleminizi yapıyorsunuz ve 200 liralık Bitcoin kazanıyorsunuz. Bu Bitcoin'i anında çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Birazdan videoda uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Öncelikle ben daha önceden Midas'ı Nasdaq üzerinde işlem yapmak için kullanıyordum. Borsa İstanbul tarafında da bazı hisseleri alım satım yapmak için zamanında Midas'ı kullanmıştım. Benim Midas hesabım vardı. Fakat kripto para tarafında da ilk defa işlem yapacağım için ben de ödül kazanabiliyorum. Eğer aranızda daha önceden Midas hesabı olan arkadaşlar varsa onlar da aynı şekilde ödül kazanabilirler. Öncelikle arkadaşlar Midas'ta işlem yapmak için bizlerin kesinlikle cep telefonu üzerinden application'ını indirmemiz gerekiyor. Yani web sitesi üzerinden veyahut da tarayıcı üzerinden hiçbir şekilde işlem yapamıyoruz. Öncelikle açıklamalar kısmına bırakmış olduğum linkten Midas'ın sitesine girerek buradan uygulamayı indir tarafına tıklayabilirsiniz. Veyahut da App Store veyahut da Play Store tarafından Midas uygulamasını indirebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle Midas uygulamasını Play Store'dan indiriyoruz ve Midas tarafına tıklıyorsunuz. Midas'a tıkladıktan sonra buradan cep telefonumuzda veyahut da e-posta adresimizle bir hesap oluşturuyoruz. Hesabımızı oluşturduktan sonra bakın sağ alt tarafta profil sekmesi var. Profil sekmesine tıklıyorsunuz. Yukarı tarafta hesabını tamamla seçeneği var. Burada kimliğini doğrula. Buradan kimliğimi doğrulayacağım ve bütün işlemlere devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kimlik doğrulama işlemi NFC özelliğiyle ve kameraya okutarak selfie çekinerek 1 dakika içerisinde onaylanıyor. Kimlik doğrulamamızı yaptıktan sonra bizlerin buraya yatırım yapması lazım. Yatırımda ne arkadaşlar? Yatıracağız ve paramızı bonusla birlikte, yani bizlere vermiş olduğu airdropla birlikte tekrardan geri çekeceğiz. Zaten birazdan uygulamalı olarak göreceksiniz. Buradaki aktar tuşuna basıyorum arkadaşlar. Gelen ekrandan bankadan TL aktarı seçiyorum ben. Burada bizlere çeşitli banka uygulamaları göstermiş. Ben burada Enpara'yı kullandığım için Enpara'ya tıklıyorum. Burada ilkin IBAN'ı kopyalıyorum arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte Enpara hesabıma geliyorum. Ben buradan arkadaşlar transferler seçeneğine tıkladım. Buradan vadesiz TL hesabımdan IBAN'a kopyalıyorum tekrardan göndermek için. Sizler de kendi banka uygulamanızdan yapabilirsiniz. Enpara'yı seçtiğimden dolayı otomatik olarak alıcı adı ve soyadı dolduruldu. Sizler de aynı bankayı seçtiğiniz takdirde alıcı adı soyadı doldurulacak. Eğer ki farklı bankayla aracılık yapıyorsanız da yine aynı şekilde yatırma kısmında alıcı kısmına isim yerine şu ikinci seçeneği kopyalayabilirsiniz. Açıklama koduna da şu alt taraftakini seçiyorum arkadaşlar. Tekrardan geliyorum buraya, yapıştırıyorum.
Ben buraya arkadaşlar 60 lira yatıracağım. Çünkü 50 lira ve üzeri bir bakiye ile bizlerin ilk işlem yapması gerekiyor. Ben 60 lirayı tercih edeceğim arkadaşlar. Buradan transfer tipine de para transferini seçiyorum. Göndere basıyorum. Tekrardan benden onay istiyor. Onaylıyorum arkadaşlar. Para transferim başarıyla gerçekleşti. Birkaç dakika içerisinde Midas hesabıma geçeceğini düşünüyorum. Geçtikten sonra da sizlere diğer adımları anlatmak üzere devam edeceğim. Arkadaşlar yaklaşık 1 dakika içerisinde yatırma işlemim gerçekleşti. Ben şimdi sizlerle birlikte tekrardan Midas'a giriyorum. Paramız hesabımıza geçtikten sonra yani 1-2 dakika içerisinde görmüş olduğunuz gibi burada ne kadar bakiyem olduğunu görebiliyorsunuz. Bizler bakiyeyi yattıktan sonra buradaki kripto sekmesine tıklıyoruz. Ve buradan arkadaşlar Bitcoin'i seçiyoruz. Bitcoin alacağız arkadaşlar bizler. 50 lira ve üzeri bir meblağ ile Bitcoin alım işlemi yapacağız. Tekrardan ben geri geliyorum bakın. Sizlere bakiyemi göstermek için bakın TL hesabımda 60 liramın olduğunu görebiliyorsunuz. Kripto sekmesine geldim. Yine burada aynı şekilde Bitcoin'e tıkladım. Bitcoin'e tıkladıktan sonra burada al seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Beni Midas Kripto uygulamasına attı. Ben bunu yüklüyorum burada 2 dakikalığına. Burada tekrardan Midas hesabına giriş yapacağım buraya. Arkadaşlar Midas hesabımıza giriş yaptıktan sonra bakın şuradaki aktar butonuna tıklıyoruz. Buradan Midas yatırımdan TL aktarı seçeneğine tıklıyorum. Gönder hesapta yatırım hesabı olarak zaten oraya yüklemiş olduğum bakiyeyi görebiliyorsunuz. Alıcı hesabı olarak da kripto hesabı gözüküyor. Tutar olarak da ben buraya 60 lira yazıyorum ve transfer ete basıyorum. Transfer talebim gerçekleşti. Ben tekrardan şimdi Midas kripto uygulamasına girdim. Bakın burada Bitcoin seçeneğine tıklıyorum. Yukarıda bakiyemi görebilirsiniz. Bitcoin'e tıkladım. Buradan al sekmesine tıklıyorum arkadaşlar. Tümünü seçiyorum. Gelen ekrandan onaylıyorum. Emir işleniyor. Emrin alındı. Ve alım işlemim gerçekleşti arkadaşlar. Bakın alım işlemimi yaptım. Ben 60 liralık aldığımı görebilirsiniz. Burada toplam bakiyemin 276 lira olduğunu görebiliyorsunuz. Yani toplamda 216 lira değerinde bir ödül kazandım. Şimdi ben bu parayı nasıl çekeceğim? Buradan arkadaşlar bize ödül Bitcoin olarak geliyor. Yani bizim almış olduğumuz ödülle birlikte burada sata basıyoruz. Gelen ekrandan tümünü seçiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi 277 lira gözüküyor. Onayla diyorum. Emrin alınıyor. Emrin alındı ve satış işlemim gerçekleşti. Tekrardan geri geliyorum. Buradan çek kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Çek kısmına tıkladıktan sonra bankaya TL çeki seçiyorum. Borsalarda para çekme işlemi yaparken banka hesaplarına sadece kendi hesabınıza çekebilirsiniz. Yani Midas hesabı benim adıma açık olduğundan dolayı banka hesabında benim adıma olması gerekiyor.
Buradan tamama basıyorum. Bakın yatırma yapmış olduğum IBAN adresini otomatik olarak buraya algıladı. Ben şimdi QNB Finans Bank'ı seçiyorum. Tekrardan IBAN adresimi yapıştırıyorum. Buraya da arkadaşlar ne kadar çekmek istediğimi soruyor. Nakit bakiyem 277 liraydı. Ben bunun tamamını çekmek istiyorum. Gözden geçire bastım. Tekrardan onaylı dedim. Para çekme talebin alındı. Ve yaklaşık olarak 1-2 dakika içerisinde derken görmüş olduğunuz gibi anında çekim işlemim gerçekleşti. Yani bizler 3 dakika içerisinde 216 liralık Bitcoin ödülünü almaya hak kazanıyoruz. Arkadaşlar bu tür airdropları ben çok seviyorum. Tamam, ödül olarak pek fazla yüksek meblağ vermemiş olabilir ama çok fazla uğraştırmıyor ve anında ödeme imkanı sunuyor. Yani hiç olmazsa bir akşam yemeği yiyebiliriz bu rakamla. Ondan dolayı arkadaşlar eğer ki aramızda katılmayan arkadaşlar varsa Midas borsası gerçekten çok güzel. Nasdaq tarafında kullanıyordum. Yine aynı şekilde Borsa İstanbul'da açıldı ve Borsa İstanbul'un yanı sıra da artık kripto paralarda da hizmet vermeye başladı. Ben Midas borsasının ilerleyen zamanlarda güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Şu anda bizler bu etkinliğe katılalım ve ödülümüzü en erken şekilde alalım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ve buna benzer içeriklerden en erken şekilde haberdar olmak için hem Telegram kanalımıza katılın hem de YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.